Merhaba, bugün Bir Bilgi Bir Net serisinde birinci ünite mevsimlerin oluşumundaki temel faktörleri inceleyeceğiz. Ama bunu yaparken tabii ki dünyanın konumlarının ve güneşin yer aldığı bir şekil vardı. Bunu çizebiliyor olmamız gerekiyor. Hemen bu şekli hızlıca çizelim. Dünyanın konumlarını yerleştirirken aynı zamanda tarihlerini de yazalım. Biraz renklendirsek fena olmaz. Ardından hayal çizgilerimizi de çizerek isimlerini bir hatırlayalım. Yengeç dönencesi, ekvator ve oğlak dönencesi. Bu arada dünyanın yer ekseninin yirmi üç derece yirmi yedi dakika kadar eğik olduğunu unutmayalım, onu da gösterelim. Ardından dünyanın güneş etrafında dolandığı bir yörünge vardı. Onu da göstermemiz gerekiyor. Evet, burada dikkatinizi çekmem gereken dört Temmuz ve üç Ocak tarihleri var. dört Temmuz en uzak olduğumuz tarih ama Kuzey Yarımküre'de bu tarihte yaz mevsimi yaşanmakta. O halde şunu söyleyebilirim. Yakın ya da uzak olmanın mevsimin oluşumunda herhangi bir etkisi yoktur. Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Haziran'da güneş ışınlarının geliş açısından da gördüğünüz gibi yaz yaşanmakta. Yazdan başlayarak sırayla gidebilirim. Yaz, sonbahar, kış ve ilkbahar şeklinde. Tam tersinde güney yarımküre için yaptığımda mevsimleri yazmış oluyorum. Evet, sonuç olarak şunu anlayabilirim. Mevsimlerin oluşumundaki temel iki faktör vardır. Bir, dünyanın güneş etrafında dolanması. İkincisi, dünyanın yer ekseninin eğik olması. Bu konu hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsan lütfen açıklamayı oku.